Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle çok güzel böyle sarmaşık motif modelini anlatacağım. Çok güzel ve gösterişli arkadaşlar. Bunu duvar süslemelerinde, panolarda böyle çok güzel bir motif arkadaşlar. Beraber yapacağız. Birkaç tane ortasına da inci koydum arkadaşlar. Sizlerle beraber yapalım. Çok hoş ve zarif ve kolay bir model arkadaşlar. Bunu dantel motiflerinden de öncelerden ben bunu çıkartıp yapmıştım. Şimdi böyle babetlere, süslemelerde, duvar panolarına bu modelleri örgü ipinden yapılıp kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi beraber yapalım. Evde kalmış olan iplerinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben pudrayla pembeyi o şekilde kullandım. Şu şekilde mavi ipim var arkadaşlar. Böyle parça iplerden böyle motiflere, babet, patiklerin üzerine süslemelerde kullanabilirsiniz siz de. Şimdi ben mavi ipimi alacağım arkadaşlar. Bir de maviden yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya 6 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet. Bunu buradan bitiştiriyorum hemen. Şu şekilde halka oluşturuyorum arkadaşlar. Böyle 2, 3, sıkıca bu halkayı sık iğne ile 12-13 adet dolduruyorum arkadaşlar. Genelde ipim kalın biraz. 12 adet bu şekilde halkayı doldurdum. Daha sonra şu köşeyi buradan tutturuyorum. Şu şekilde halkayı oluşturdum arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Burada 2 tane ip sarıyorum arkadaşlar. Hemen bunun dibinden burayı ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir, şurada iki yan yana halka oluşuyor.
Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum arkadaşlar. Buraya tekrar 2 sarıp buradan bunun dibinden değil de buradan ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir. Şu şekilde aralarda 8 adet oluşacak. Tekrar 2 sarıyoruz bu arada. Hemen bunun dibinden ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir. Şöyle trabzan oluşuyor. 1, 2, 3, 6, 7, 8 adet iki kez sarıyoruz. Hemen bir tane atlayıp bunun yanına tekrar ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Şu şekilde halkalarımız oluşuyor. Tekrar iki sarıyoruz. Bunun dibinden iki tane 2 2 çekiyoruz. Şu şekilde aynı boyutta. Buraya 8 adet zincir çekiyoruz aralarına. 4, 5, 6, 7, 8. Hemen 2 sarıyoruz. Bir atlayıp diğerine ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar 2 sarıyoruz. Hemen bunun dibine tekrar 2, 2, 2. Böyle trabzan oluşturuyoruz. 6, 7, 8 adet zincir. 2 sarıyoruz. Bir atlıyoruz. Hemen onun yanındaki sık iğnenin üzerinden 2, 2 bu şekilde motifimizi yapıyoruz. Tekrar 2 sarıp aynı dip tarafına arkadaşlar atlamıyoruz. 2, 2. Şu aralar 8 adet olacak arkadaşlar. Tekrar 8 adet zincir, 8, 2 sarıyoruz. Zincirin üzerindeyken arkadaşlar 2 sarıyoruz. Hemen bir atlayıp bir trabzan oluşturuyoruz. 2 2 çekip tekrar 2 sarıyoruz burada. Aynı dibinden böyle 2 2 şu aralardan arkadaşlar 8 adet olacak. 1 2 3 4 5 2 daha yapacağız.
Tekrar 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Buraya 2 atıyoruz. Hemen bunun yandaki sık iğneye 2, 2 çekiyoruz. Tekrar 2 atıyoruz. Hemen bu trabzanın dibinden arkadaşlar 2, 2, 2. Bu şekilde tekrar 8 adet zincir çekiyoruz. Zincirin üzerine 2 sarıyoruz. Hemen yandaki sık iğnemize 2, 2 ve 2. Tekrar 2 sarıyoruz. Dibine arkadaşlar. 2, 2, 2. Benim ipim biraz kalın arkadaşlar. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 6, 7. Bununla beraber 8 oluyor köşeyi döneceğimiz için arkadaşlar. Buradan da 2, 3, 4, 5, 7, 8 adet yapıyoruz. Hemen bu ilk yaptığımızı burayı düzene sokuyoruz yani. Buradan tutturuyoruz. 8 adet bu tarafta halka oluştu. Buraya çok dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada hemen şu trabzandan buraya 8 adet sık iğne yapıyoruz. Sarmaşık dediğim için döne döne yapacağız. 8. Hemen böyle yaptıktan sonra bu tarafa geçiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen buradan şu araya arkadaşlar, o yaptığımız halkanın oradan da 10 adet sık iğne ile bu arayı sıkıca dolduruyoruz. 7, 8, 9, 10. Şurada gördüğünüz gibi sarmaşıklar oluştu. Şimdi arkadaşlar şu iki trabzan direğini oradan buraya 8 adet sık iğne yapıyoruz. İp almadan yani sıkıca 8 tane dolgu yapıyoruz, dolduruyoruz.
8. Hemen buradan diğer trabzanın arasına girip şu şekilde bunu devam ediyoruz böyle. Buradan dönüyoruz ya arkadaşlar, sarmaşık gibi. Hemen direkt bu köşeye sık iğneyle dönüyoruz. Zincir falan etmeden böyle çiçeğimiz oluşuyor. Bu araları da 10 adet sık iğne yapıp devam ediyoruz. Bitesiye kadar. Zevkli bir model arkadaşlar, motifler. Zevkle örülüyor. Gördüğünüz gibi ortasına da ince dikiyoruz ve babetlerin üzerine çok şık oluyor. Şimdi burada şu aradan hiç zincir falan çekmeden 8 adet burayı sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. O trabzanın arasından tığımızı alıyoruz. Şöyle 8 adet yaptıktan sonra hemen bu taraftakine dönüyoruz. 8 adet sık iğne yapıyoruz. 8. Hemen bu tepede bu aradaki zincirlere sık iğneli buradan devam ediyoruz. 10 adet aralarına yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde modelimiz de ortaya çıktı. Böyle döne döne hem dolanıyoruz hem dönüyoruz arkadaşlar. 10 tane böyle arayı yaptıktan sonra hemen şuradaki trabzanımızın arasına sık iğne 8 adet sık iğne yapıp hemen onun yanındaki trabzana dönüyoruz ve orayı yapacağız şimdi. İnşallah anlatımla anlatıyorumdur arkadaşlar. Böyle gösterdiğim şekilde. Şimdi böyle bunu alıyoruz arkadaşlar. 8 adet bu trabzan.
Böyle kolay ve zevkli arkadaşlar. Öncelerden Anglez böyle işlemeler olurdu. Aynı o modeli aldı, kabartma deseni gibi oldu. Ben buna sarmaşık motif diyorum böyle. Aralarına 10 tane sık iğne. 7, 8, 9, 10. 10 tane yaptıktan sonra şuradan önce burayı dolduruyoruz arkadaşlar. Dönüyoruz sonra. Böyle 8 adet de burayı sıkılıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Şurada birkaç tane kaldı. 8 tane yaptıktan sonra şu trabzana geçiyoruz. Böyle 8 adet de sık iğne yapıyoruz buraya. O trabzanın etrafını hemen bu tepedeki zincire tekrar 10 tane sık iğne yapıyoruz. Gösterişli bir model arkadaşlar. Babetlerde, patiklerde bu modeli süslemelerde kullanabilirsiniz. Şu şekilde motifimiz oluştu. Tekrar bu aradan sık iğne ile sarmaşık gibi bir önden gidiyoruz. Bir dolanıyoruz arkadaşlar. Sarmaşık motif diyorum ben. 8 adet yaptıktan sonra bu öbür trabzana geçip onu da yapıyoruz. Aradaki zincirleri de 10 tane sık iğne ile dolduruyoruz. Şu tepelerde kaldı o zincirler arkadaşlar. Şöyle hemen bunu da Böyle böyle motifimiz oluştu arkadaşlar. 8 aralara, tepelere gördüğünüz gibi sona geldik arkadaşlar. Tam sondayız şu anda. Burayı da bitirdik ve sıkıca burayı da 10 adet yapıp koparıyoruz. Çok hoş bir motif arkadaşlar. Ben severek ördüm. Sizler de inşallah severek babetleri, patiklerin üzerine böyle süslemelerde bunun modeli kullanabilirsiniz. Çok hoş ve gösterişli bir model arkadaşlar. Hem de zevkle örülüyor arkadaşlar. Şu şekilde sarmaşık motifimiz bitti. Şimdi yeni yeni arkadaşlar bu örgülerden pano yapıyorlar. Çok hoş oluyor. Duvar panoları şu şekilde. Şimdi arkadaşlar ortasına da inci dikeceğim. Bu şekilde inci de daha gösterişli oldu. İsteyen böyle dikmeyebilir de. Ben şimdi bunun tam ortasından böyle bir inci istiyorum. Dikip böyle babet patik ördüğümde bunu şu şekilde orta boy incim var arkadaşlar. Bunu da ortasına şu şekilde tam dikiyorum böyle. Aynı renk ipimle. Altından da sıkıca tutturup şu şekilde motifimiz, kabartma sarmaşık motifimiz oluştu arkadaşlar. Sizler de böyle evde kalmış yarım iplerinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar, değerlendirebilirsiniz. Şu şekilde.
İncimizi de ortasına yaptık arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi sarmaşık motiflerimiz harika oldu. Şu yeni yaptığım ip biraz kalındı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha da şey oldu, kabartma gibi oldu. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.